Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün araba park etme oyunu oynayacağız. Hızlı bir şekilde başladık. yedinci levelden devam ediyoruz. Next diyoruz arkadaşlar. Evet. sekizinci levelde geçtik. Tekrar next diyoruz. Evet arkadaşlar. Bu leveli de başarıyla tamamladık. Next diyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şöyle. Ve bu leveli de tamamlıyoruz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.